Her gün en az bir yeni video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyoruz.
15 sene süren, başlarda rüya ile başlayıp daha sonra sesli ve fiziki işkenceye dönüp ardından yaşanılan bazı fiziki deneyimleri ne kadar kısa yollarla anlatırım bilemiyorum. Her defasında beni kurtaran, ne olduklarını bilmediğim güven veren varlıklar. Her şey ufak yaşlardayken başlamıştı. İlk olanlar rüya hallerindeydiler. Rüya derken de aslında ilk rüyalarım kabuslarla başlamıştı. Yıllarca aynı mekanda kabusta uyanıp kara, bulutumsu bir silüetten kaçmak zorundaydım. Hemen hemen her gece aynı bölgeden ama farklı yollardan kovalandığım için kaçıyordum. Uzunca bir süre sürmüştü. Bu ufacık yaşta kaçmaktan sıkıldığım bir gece yakalanmaya karar vermiştim. Yorgundum. 10 yaşlarındaydım. Korkmaya alışmıştım. Aslında gerçekten istense yakalanabilirdim de galiba o kararı sadece ben vermiştim. Adımlarımı yavaşlattım, durdum. Arkama bile dönmedim. Artık bitmeliydi. Arkamdan bana doğru geldiğini garip homurdamasından anlıyordum. İçimi tekrar yitirdiğim korku kaplamaya başlamıştı. Gözlerimi kapadım. Neredeyse bitmek üzereydi. Ben sonu beklerken gök gürültüsü ve yırtılma sesiyle birlikte kapalı olan göz kapaklarımın içine parlak bir ışık sızmaya başlamıştı. Çok güçlüydü. Yıllarca süren bu kaçışta ilk defa böyle bir şey olmuştu. Tam olarak benim yakalanmaya karar verdiğim gece gözlerimi açtığımda yükseklerden hızlıca inen beyaz ışıkla parlak şekilde büyükçe bir göz üstümüze doğru alçalıyordu. Bende sadece garip bir rahatlama vardı. Göz, o bulutumsu varlığı sadece dokunarak tuz ile buz etmişti. O rüya halini bir daha hiç yaşamadım. Aylardır gerçekten rahat rahat uykularımı çekmeye başlamıştım. Bitmişti. Aslında ben bittiğini sanıyordum. Ta ki bir gece yine uykumun en tatlı yerinde tanımadığım yabancı ve yüksek seslerle yüzümün hemen önünde ismim haykırılarak uyandırılmaya başlayana kadar.
Başlarda ne olduğunu anlamamıştım. Çok sık oluyorlardı. Devamında yataktan itilerek düşürülmeye, yine ayaklarımdan aşağıya doğru çekilerek uyandırılmaya başlamıştım. Yaşım 12 idi. Kime anlatsam inanırdı bilmiyorum. Aslında anlatmıyordum da. Sadece korkularımı kendi başıma içimde yaşıyordum. Birkaç ay önce geceleri yanıma gelen iki kişi tarafından uyandırılıp belli bir yere götürülmeye başlandım. Uyandığımda evde her şey normal gibiydi. Kendi evim, kendi odamdı. Garip olan sadece iki kişi olduklarını hissettiğim ama göremediğim varlıklardı. Evin kapısından çıktığımızda birkaç sene önce bulutumsu varlıktan devamlı kaçtığım bölgeye gelmemizdi. Aslında garip olan sadece onlarda değildi. O ilk rüya hallerimde sıradan insanlar yoktu. Bu sefer onlar da vardı. Ben o iki kişinin koltuk altlarımdan tutularak yerden bir karış havada sürüklenerek götürülüyordum. Sadece o sokakta, o sıradan insanların yanından geçerken beni yere bırakarak kendim gidiyormuşum izlenimi veriyorlardı. Her şey çok gerçekçiydi. Toprağın, asfaltın, çimenin kokusu, rüzgarın saçlarımı uçurması, bunlar ilk rüya hallerinde yoktu. Çok gerçekçiydiler. Hemen hemen her akşam kendi evimden, kendi kapımdan başka bir diyara aynı yoldan götürülüyordum. Varacağımız yeri biliyor gibiydim. Eski, köhne bir mezarlığa varmadan sürekli bir şekilde kendimi yatağımda kanter içinde buluyordum. Götürülmediğim zamanlarda ise yüzümün önünde bağırılarak uyandırılmaya, yataktan itilmeye, çekilmeye devam ediyordum. Böyle bir hayat düşünün. Her gece. İnsan bir yerden sonra alışıyor bile. Başka bir gece yine uyandırıldım. Bazen havada sürüklenerek, bazen yürüyerek, malum yere doğru yaklaşmaya başladık. Sanki belli bir çizgi varmış da o çizgiyi aşmışız gibi hissediyordum. Bu sefer çok yaklaşmıştım. Ama mekanın kasvetini dağıtan bir parlaklık vardı o gece orada. Yaklaştıkça onun beyaz parlak, ışık saçan bir kadın silüeti olduğunu gördüm.
O esnalarda yanımdakilerin ilk defa konuştuklarını duydum. Dili tarif edemem. Daha önce duymadığım bir dil ve aksandaydılar. Biraz daha yaklaştıktan sonra kadın ellerini yere doğru açarak yaklaşmaya başladı. Yanımdakiler ise yüksek sesle homurdanarak, beni fırlatarak uzaklaşmaya başladılar. Korkmuşlar mıydı? Beni teslim mi etmişlerdi bilmiyorum. Sadece memnuniyetsiz şekilde uzaklaşmış gibiydiler. Bilemiyorum. Benim tarifim bu. Tekrar yatağımdaydım. Fakat kanter içinde değildim. Sadece garip bir rahatlama, güven duygusuyla. Bu da yıllarca sürse de artık bitmişti. Bir daha aynı durumda hiç olmadım. Yanılıyorum. Yine de bitmek bilmiyordu. İsmim hitap edilerek uyandırılmaya, yatağımdan itilmeye, çekilmeye tekrar başlamıştım bile. Üstelik artık gündüzleri de sürekli takip ediliyor. Duymaya başlamıştım onları. Çünkü sürekli arkamdan çakıl taşı yuvarlanması, sesleri geliyordu. Hani taşı görür ve vurursunuz da 5-10 metre yuvarlanır ve sekme sesi çıkar ya. Aynen o şekilde psikolojimi yitirmek üzereydim. Çoğu gece uykuya dalmaya korkar olmuştum. Uyuyamadığım geceler, karanlık odamda acaba buradalar mı diye düşünürken ayaklarımdan yukarıya doğru tırmanmaya başladıklarını hissediyordum. Bunlar olurken çoktan 5-6 sene geçmişti. O korkularla geceleri sigara içip televizyon izleyerek uyumaya çalışıyordum. Çünkü artık aklım başıma gelmiş, neyle karşı karşıya olduğumu anlamaya başlamıştım. Başımdan geçenleri kulaktan dolma bilgilerle araştırırken adres hep onlara, cinlere çıkıyordu. Bir gece yine rüya halimde kendi odamdaydım. Yanımda annem vardı. Bana yaptın mı oğlum dedi. Ne olduğunu bilmiyorum bile ama yapmadığını söyledim. Niye oğlum dedi. Bilmiyorum. Yapmamıştım. İşte bir anda dizlerimin bağı çözüldü. Sanki kendimi dizlerimin üstünde bulmuştum. Ayağa kalkamıyordum. Annem, ben sana söylemiştim oğlum deyip odadan çıktı. Bir anda göremediğim bir varlık beni boğazımdan yakaladığı gibi kaldırıp duvara yasladı.
Saçlarımın tavana değdiğini hissedebiliyordum. Yine aynı tanımadığım bir dilde yüksek bir sesle bağırmaya başlamıştı. Göğsümde ve boynumda müthiş bir baskı vardı. Resmen canım yanıyordu. Nefesini yüzümde hissedebiliyordum. Bir yandan keşke ne dediğini anlasam da karşılık verebilsem diye düşünürken bir yandan da bildiğim duaları okumaya çalışıyordum. Bir türlü bitmek bilmiyordu bu bağırış. Sonra diğer odadan Kur'an-ı Kerim okuyan bir kadının sesi gelmeye başladı. Nasıl yaptığımı da bilmiyorum. Ama ona bilmediğim halde eşlik etmeye başladım. Yine o homurdanış ve hissettiğim tiksintiyle yere fırlatıldım. Varlığın evden gittiğini anladım. Sabah uyandığımda içim tekrar ürperdi. İlk aklıma o rüya gelmişti. Lavaboya gittim. Yüzümü yıkarken boynumdaki kızarıklıkları, yer yer morlukları gördüm. Resmen kendi halime üzülmüştüm. Yorulmuştum. Artık tükenmiştim. Yine de bitmek bilmiyordu. İşte yataktan itmeler, bağırışlar, çağrışlar devam ediyordu. Yıllar hızlıca geçse de benim için değişen bir şey olmuyordu. Bu tür şeyleri çoğu geceler yaşamaya devam ediyordum. Keşke hepsini anlatabilsem ama çok uzatmayayım. Etkilendiğim bazı kısımları size anlatmak zorundayım. Yine başka bir gece bizim köy evindeydik. Yine başka bir gece bizim köy evindeydik. Ertesi gün Ramazan bayramıydı. Dedemler, halamlar burada olduğu için gelmiştik biz de. Gece herkes odalarına dağılıp uyumaya başlamıştı. Benim odamın ışığı hala açık. Boş boş tavanı izleyip yarın eski arkadaşlarımı bulup neler yapacağımızı düşünüyordum. Sonra bir anda ev telefon çalmaya başlamıştı. Çoktan uykuya dalmıştım, bilmiyorum. Ama evde telefon olmadığını hatırladım. Zaten bir anda da o ses sustu. Fakat bu sefer kendi cep telefonumun çalmaya başladığını duydum. Numara yoktu. Sadece kullandığım telefonun kendi sesiydi. Açmadım. Açamadım. Bir şeyler sezmiştim. Telefon da sustu. Bu sefer kapı çalmaya başladı. Açan olur diye odadan çıkmadım bile. Öylece beklerken odanın kapısı çaldı. İçeriye tanımadığım birisi girdi. Biraz rahatlamıştım. Normal insandı neticede. Yine de farklı psikopat bir havası vardı. Bir anda yerimden kalktım. Ona vurdum. Bunu neden ve nasıl yaptım bilmiyorum. Yapmaz olaydım. Galiba ilk defa onları kendi özelleriyle görmüştüm. Şekil değiştirdi.
Olabilecek en korkunç hale gelmişti. İddia ediyorum, onu gören çoğu insan aklını kaçırır. İnsanlarla aynı dünyada olmaması gereken bir varlıktı. Yine aynı dilde yüksek sesle bağırarak odanın bir köşesinden diğer köşesine duvarlara sıçrayarak bana bağırmaya başladı. Kendimi yere bıraktım. Dizlerimin üstüne çöktüm. Gerçekten bitip gitmesini bekliyordum. Göğsüm korkudan parçalanmak üzereydi. Öyle de oldu. Çıktı gitti. Sabah uyandığımda dudaklarımın etrafı komple uçuk kaplamıştı. İlk defa anneme yaşadıklarımı anlattım. Bir tarafın açıkta kalmıştır senin dedi gülerek. Çok üstünde durmadı. Ben de iyice sinirlenip daha fazla üstelemedim zaten. Sabah bayram namazı kılındı. Bayramlaşıldı. Kahvaltı yapıldıktan sonra evden çıktım. Arkadaşlarla buluşup akşama kadar eve girmedim. Akşam eve geldiğimde annem olayları tekrar anlatmamı söyledi. Ben de bir bir anlattım. Ben duymadım, bir şey bilmiyorum. Ama deden odasında bütün gece bir şeyler duymuş. Sabah sen gidince bize duyup duymadığımızı sordu, dedi. Evet, dedem her şeyi duymuş, işitmişti. Tek şahidimdi belki de. Neye şahit olduğunu bilmese de. Uyandırılmalarım, itilmelerim, çekilmelerim, kasık ağrılarım devam ederken bir gece yine iki kişi tarafından uyandırıldım. Kalktım, giyindim. Onlar da sakin şekilde beklediler. Yine o tanıdık yerlerden geçip boş bir araziye vardık. Orada bekleyenlerle birlikte 15 kişi civarındaydılar. Beni kendi oluşturdukları bir halkanın içine almışlardı. İşlerinden birisi belinin arkasından bayağı eski gözüken 5 sarı renkte bir rulo kağıt çıkardı. İki kişi tekrar yanıma gelip kollarıma girdiler. Devamında elinde kağıdı olan o bilmediğim dilde yavaş yavaş yazıları okumaya başladı. Sonuna geldiğinde göğsümden içeri 10 yaşlarımdayken sürekli kaçtığım bulutumsu siyah varlıktan bir parça soktular. Uyandığımda gün içinde hayatımın en kötü günlerinden birindeydim. Hiçbir şeyden keyif almıyor, resmen her şeyden nefret ediyordum. Buna kendim de dahil günü bir şekilde bitirmiştim.
Gece tekrar yatağıma yatıp erken uyumak istedim. Uyudum da. Boş bir sokakta uyandım. Anlamıştım. Yine bir şeyler olacaktı. Kendi kendime küfür bile etmiştim o durum için. Sokağın başında 7 kişi belirdi. Yaklaşmaya başladıklarında normal olmayan şeyler hissetmeye başladım. Korktuğum gibi olmadı. Güven ve rahatlama geldi bana. Yanıma ulaştıklarında bayağı kısa boylu olduklarını gördüm. Biri kolumu, diğeri sırtımı sıvazladı. Yanımda olduklarını, güven vermek istediklerini belirtircesine. İçimdeki kara varlığı söküp aldıktan sonra aynı boyutlarda beyaz parlak olanını soktular. O esnada gökyüzüne baktım. Atmosfer yokmuşçasına gök cisimlerini, gezegenleri olduğu renklerde ve burnumun ucundaymışçasına yakın görüyordum. İçimde de müthiş bir coşku vardı. Daha sonra kafamı hemen yanımdaki ağaca çevirdim. Dallarından birinde küçük, minicik bir böcek yürüyordu. Ayak seslerini duyabiliyordum. Ondan iyisi o seslerin havada yayılışındaki ses dalgalarını dahi görebiliyordum. Çok mutluydum. Önüme baktığımda yanımda kimse yoktu. Gitmişlerdi. Müthiş bir sabaha uyanmıştım. Her şey çok güzeldi. Her şeyin bittiğini bir şekilde anlamış gibiydim. Haklıydım da. Her şey bitmişti. Şu an 27 yaşındayım. Yıllardır öyle bir olay yaşamadım. Duymadım. Sadece bir gece uyanıp gözlerimi araladığımda hemen yanı başımda duran birisini görmüştüm. Uyandığımı fark edip kafasını bana doğru eğdi ve verdiği güvenle tekrar uykuma daldım. Artık her şey çok güzel ve normaldi.
Korku Ekspresimize katılıp bizleri desteklemek istiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize sevgiler.